Arkadaşlar bu merhaba, bugün sizlerle birlikte bu telefondan hemen sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen çıkalım. Şuradan şöyle Brawl Stars'ımıza girelim.
Girelim arkadaşlar.
Brawl Stars'ımıza girelim.
Brawl Stars.
Gir. Brawl.
Arkadaşlar şimdilik açılıyor.
Başlıyor, başlıyor, başladı.
Evet.
Evet, yağmur çığır.
Görüyorsunuz değil mi sizler?
Beni çek bakalım. Beni çek. Arkadaşlar bakın.
Brawl Stars oynuyoruz.
Evet.
Çok güzel hem de.
Hazırsanız karakterimizi alıyoruz. Ve şuradan tek hesaplaşmamızı açtık.
Öde.
Oynaya bastık.
Abi elini çeker misin?
Abiciğim ya oynuyorum ben burada ha.
Böyle böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Oynayacaksan öyle yap.
Ya Allah'ım ya. Ulan Allah anımda bir Jessie var.
Arkadaşlar kutuyu kıran o birisi.
Dur dur kıt. Allah.
Aa, kaçıyoruz.
Öldürdü.
Öldük abi.
Çıkış. Oğlum kaybettim. Senin yüzünden dikkatimi dağıtıyorum.
Başka bir kız olsan olmaz mı ya?
Ulan sana ne? Şu. Bu daha iyidir.
Sen bilirsin.
Ulan beni niye çekiyorsun?
Bir şey yok ki.
<laughs>
Arkadaşlar elimizden görünmüyor da. Bu da benim işte.
Geberttim, herkesi geberttim. Oh my God. Öldüm. Ama bu sefer daha iyiydim.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm.
Arkadaşlar ama bu sefer daha kötü öldüm. Şu görevi gördünüz mü? Bu görevi tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden tekrar oynaya bastık. Evet, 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 evet. Ya, ya biraz kamerayı yaklaştır.
Arkadaşlar gözüküyor mu? Yaklaştırdım ya.
Arkadaşlarımız da daha rahat görsün. Arkadaşlar. Oo! Hayvanın ya. Eşek sıpasına bak hele. Gel lan sen buraya. Eşek.
Evet, buyurun benim.
Hayvan.
Fitnat Hanım, ben Milli Eğitim Bakanlığı'ndan Müsteşar Hilmi Zemzem.
Gel lan sen buraya piç. Gel lan.
Ay, e, buyurun Sayın Zemzem, e, Sayın Müsteşarım buyurun.
Neredesin lan sen? Abicim sen de az önce.
Evet, e, nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyiyim, iyiyim.
Allah. Süper abi yani hep ölüyoruz.
Ee, siz nasılsınız Fitnat Hanım?
Hamdolsun müsteşarım. İşte e, Milli Eğitim Bakanlığımızın bize verdiği yönetmelikler doğrultusunda çocuklarımız için koşturup duruyoruz işte.
Tekrar oynuyoruz.
Tabii tabii.
Abi elini uzatmasan olur mu?
Ee, Fitnat Hanım, ben sizden bir ricam olacaktı.
Ulan oynuyorum bir dakika.
Sen böyle yapıyorsun. Böyle yapacaksan boş oynuyorsan oyna öyle.
Sessiz olur musun?
Oluyorum da çabuk oyna biraz.
Sen sessiz ol biraz. Arkadaşlar seni sevmiyorum.
Arkadaşlar biz fakiriz ama yakında e, çok şey olacağız. Bugün abimin tabletinden çekiyoruz ama abimin tabletinden çekseydik.
Oğlum bilgisayardan çekiyoruz hayvan.
Ay.
Ayı.
Ben de her zaman karıştırıyorum.
Aa.
Abimin de tableti var ya.
İkimiz de birbirimizi öldürdük. İkimiz de birbirimizi öldürdük.
Abimle benim bilgisayar her zaman bir işte tabletle karıştırıyorum.
Efendim dört gözle
O yüzden.
Ulan o bilgisayarı bir daha eline alma. P U B G Mobile oynuyorum hep ben. P U B G Mobile. Arkadaşlar bu arada da telefondan oynuyoruz. Var ya arkadaşlar bilgisayarda yirmi beş karakterimiz var.
Arkadaşlar ben de biraz her zaman ben de P U B G oynuyorum arkadaşlar ama
Ama Yağmurcuğumuz biraz kötü oynuyor.
ulan bilgisayarda biraz zorlanıyorum. Abimin tabletinde de var.
Evet sen tabletten oynuyorsun, ben bilgisayardan oynuyorum. Bilgisayar
Ama bazı zamanlar oynuyorum.
Bir, oğlum bilgisayardan ne?
Çok da bilmiyorum.
Bilmiyorsun oğlum, sen tuşları bilmiyorsun.
He, bilgisayarda tuşları bilmiyorum. Yoksa oynayabiliyorum.
Biliyorum zaten.
Önceki gün Yüksekova'da teröristlerin uzaktan kumandayla patlattığı mayın sonucu hayatını kaybeden piyade er Mustafa Eraslan'ın cenazesi bugün İstanbul'da toprağa verildi.
Tuşlar, tuşları bilgisayar arkadaşlar bu oynar. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Cenazeye şehit erin yakınları, üst düzey askeri ve mülki erkanın yanı sıra binlerce vatandaş katıldı.
Arkadaşlar video beş dakikaya durduruyoruz.
Durdurma. Durdurma.
Terörü ve kardeşler arasına nifak
Evet
Efendim
tohumu ekmeye
arkadaşlar.
dede.
çalışan teröristleri lanetleyen sloganların atıldığı
Dede
Arkadaşlar bu benim
cenaze
annem gitti.
merhaba.
akıllarda kalansa şehit erin henüz üç yaşındaki kızının
Siz ne yapıyorsunuz? Biz video çekeceğiz.
Nene annem.
görüntüsü.
Benim abla bile gitti.
Yürek mi dayanır Zülfikar?
Ee, siz siz
Dayanmaz anne, dayanır mı ya? Hayır bir de bir değil, iki değil artık,
He tamam geldik
beğenin, zil
yeter ya.
arası.
Ne geçiyor ellerine onu da anlamıyorum.
atın, abone olun, tamam mı?
Ne geçecek ya? Akılları sıra kardeşi kardeşe düşürmeye çalışıyorlar.
Tamam.
Ya neyi düşürecek anneciğim?
Arkadaşlar şimdilik telefonu
Biz bu topraklarda
Tamam geldik arası.
geri alacağız.
kaç yüzyıldır beraber yaşıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda omuz omuza mücadele etmişiz.
Lütfen.
Arkadaşlar Yağmur çek lan beni.
Alıp vermiş, soylarımız da birbirine karışmış.
Oyundan geri geldik.
Arkadaşlar geri geldik işte.
Aferin Zülfikar, bak doğru diyorsun.
Geldik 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 dedem.
Hani ben yaşlı bir teyzenin yanında çalışıyordum bir aralar.
Arkadaşlar Yağmur'la bunu yüz elli elması aldık. yüz elli elmasa bunu aldık ve geriye sağ çıkan yirmi elmas.
Benim, benim
Toplam yüz yetmiş elmasımız vardı.
benki benki iki bir tane vardı. Harcadık boşuna.
He ya.
Yoksa
Hepsini de hepsini de şunu harcadı. Hepsini bunu harcadı arkadaşlar. Dur be. Hepsini şu karakterlere. Ay yani hep skinsleri harcadı. Aa bak bunları hep, hep bunları harcadı. Ama bak ulan alacak bari şey yapacaksan de bunu alaydın be. Nerede bizim Karl nerede?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ulan kamerayı yaklaştır. Kamerayı yaklaştır. Yağmur oralara dokunma. Kamerayı yaklaştır diyorum. Evet, kavuracağım fistri. Şöyle biraz çekelim. Basıyorum. Bastım. Yağmur çek.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Çok iyi çek. Yoksa seni geberteceğim. Abicim. Kaç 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 kaç. Hemen ben şu kutuları kıracağım. Ulan şeyin geri mi geliyor? Oh my god. Oh my god. Üç tane, üç tane. <gasps> Abicim bitirdi lan bu beni. Yedim bitirdim beni. Son anda kurtuldum arkadaşlar. Yoksa bu beni çiğ çiğ yiyecekti. Gel lan sen buraya. Şöyle. Ne lan?
Arkadaşlar dışarı çıktı da.
Fena vurdu ama. Hiç fen... Ama çok kötü vurdu yani. Fena vurmadı. Carl çok güzel oynuyor ya. Carl'la ben güzel oynuyorum bakın. yedi emojimiz var arkadaşlar. Şöyle ben size Yağmur'un yakın göz. Ulan biraz daha yakınlaştırsana arkadaşlar, daha iyi görsün. Arkadaşlar, arkadaşlar bu Yağmur size değer vermiyor. Oo! Lu'ya bak. Lu efendi. Arkadaşlar bu